Arkadaşlar merhaba hepinize. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ondan önce kısaca bir Ankara'ya bakalım da e, bir konu hakkında bir fikirlerimi söylemek istiyorum. Ya şimdi bize bu e, atın adı neydi? Ha, Çukurovalı'yı tek verdik. Çukurovalı'yı tek vermemizin sebebi de bunların ilgilileriyle benim yani tanışıklığım var. Onlara sordum. Atlarının iyi olduğunu söylediler. At kötü koştu. sekiz yüzde yarışı bıraktı. Bir tane arkadaşımız, kardeşimiz mesaj yazmış. Yani sistem dolu bir mesaj. İşte nasıl bir tek verdin, at sekiz yüzde yarışı bıraktı falan. Şimdi öncelikle bu e, ekip sayesinde biz üç bin liralık altılıyı yakaladık. Burada sonsuzumu tek verdik. Sonsuzum yarışı kazandı. O gün altılıyı yakaladık. Bu bir yani şu, o ekipten biz zarar görmedik, fayda gördük. Ama bu kez verdikleri at sekiz yüzde yarışı bıraktı. Bir at sekiz yüzde yarışı bırakıyorsa, yani gitmiyorsa vardır bir sıkıntısı. Yani o an bir şey olmuştur. Nalı düşmüştür, ters basmıştır. Ne bileyim sinir yapmıştır, bir şey olmuştur yani. O yüzden e, yani oluyor böyle şeyler. Yoksa e, benim kendi tekim sadece demir kurttu. Onlar da o atı verince ben de sizlerle paylaşmak istedim. Yani nihayetinde attır bu, gelmeyebilir. E, neyse yarınki İstanbul arkadaşlar, İstanbul yarışlarına devam edelim. Yani tabii insanların sitem etmesi normal. Para kaybediyor. Yani ben de yatınca üzülüyorum ama ben sizden çok üzülüyorum inanın. Çünkü e, biz burada bizi bugün iki bin kişi izlemiş. Yani sağ olsun izleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. iki bin kişinin sorumluluğu var bizde. Yani faydalı olmaya çalışıyoruz ama bazen olmalı mı da olmaz yani. Yapacak bir şey yok. Sizler de bizim verdiğimiz kurgunun yanında kendi tuttuğunuz atları lütfen değerlendirin arkadaşlar. Çünkü bizler de sonuçta sadece takip işi bu. Kaybedebiliriz, yanlış gözlemleyebiliriz, yanlış düşünebiliriz. Yani mesela Serpehlivan'ın yarışı kazanmaması için her şey oldu. Dışındaki at Ruken Ataş'ın atıyla sürekli birbirlerine çarptılar. Makao'da tekrar verdi, tazeledi, boyunla yarışı kazandı. Örnek. E, uçan fili verdik mesela. E, ha bunun yanında yol kıranı vermedik. Bir tane izleyicimiz, eski bir Erdal abimiz mesaj atmış. Yol kıranı niye vermedin? Abi dedim gözden kaçırmışım. Bugün ekledim mesela yani. Sizler de kendi tuttuğunuz atlara ağırlık verin, düşüncelerinizi e, kuponlarınıza ekleyin diye tavsiyede bulunuyorum. Neyse yarına bakalım. Yarınki yorumlarımı elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışırım. İkinci koşudan başlıyor altılı. İlk altılı. İki numara Javelin'in artık bu grupta kazanması lazım. Yani kazanmaması için de hiçbir sebep yok. Mesafede uzamış. Bir Baki Bey yavrusu çim. Yarın büyük A G F'de çıkacaktır diye tahmin ediyorum ama yapacak bir şey yok. Kazanıyor gibi görünüyor. Yani bizim görüşümüze göre öyle görünüyor ve sizlere banko olarak öneriyoruz yani.
Üçüncü koşuya geldiğimizde burada da e, yani baktığımız kadarıyla beş numara Sense eight'in elli üç kiloyla Kocakaya'yla bu yarışı kazanmaması için hiçbir sebep yok. beş numara Sense eight de bu yarışı kazanıyor gibi görünüyor. Tabi bunlar bizim görüşlerimiz kağıt üzerinde. Atın anlık bir sıkıntısı olmazsa inşallah yarışı kazanır diye düşünüyorum beş numara Sense eight. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde biraz zor bir yarış. E, Maiden Araplara, bu yarış Arapların biraz zor geldi bana diğer yarışlara göre. yedi numaralı Winterfell ilk yarışı fena değil. E, dört numaralı Karbatur, üç numaralı beş Kazalı, altı numaralı Tanır Bey, iki numaralı Başvezir ve on numaralı Dikmetaş Kızı şeklinde sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beşinci koşuya geldiğimizde yani bu Şeri Şeri Lady için <laughs> gülüyorum artık. Yani at çıkıyor. Kimse müdahale etmiyor. Virajı bir buçuk iki boy önde dönüyor. O geliyor, bu geliyor. Yarım boy bir boyla kazanıyor. Yarın da aynı şey olursa yine kazanır bu at. Yani çıkacak, numarayı alacak. Atıyorum Pastoral Senfoni gidip onu iki takip ederse, Lupo onu gidip onu iki takip ederlerse, önde Şeri Şeri Lady iki boy iki buçuk boy bırakırlarsa bir buçuk boy neyse rahat tempoda, yani temposunun üstüne hiç zorlayan at olmazsa Şeri Şeri Lady bitirir. Yani bu ata hiç kimse üzerine gitmiyor. Akıl sır erdiremiyorum. Yani defalarca yarışını izledim. Tamam, atın ilgilerini tebrik ediyorum. Maşallah atı ya bir kısrağı, sekiz yaştaki bir kısrağı bu kadar formda tutmak da her baba yiğidin harcı değil. Ama helal olsun. Ama yani şansları da var. Hiçbir yarışta hiçbir at üzerine gitmiyor yani. Herkes kaderine razı, ikinciliğe razı, üçüncülüğe razı koşuyor. Yarın da böyle koşarsa altı numaralı Şeri Şeri Lady kazanır. Ama yarın olur da bir tanesi üzerine giderse bir numara Bir Dello ve iki numara Hawking'in sürpriz şansı var. Bu arada Bir Dello e, geçmişte Bursa'da Şeri Şeri Lady'yi rahat geçtiği yarış var. Yalnız startta kalmaması lazım. E, ben burada bir iki altıyı yazın diye tavsiye ediyorum. Ama dediğim senaryolar hangisi gerçekleşirse ona göre neticelenecektir. Dediğim gibi kimse üzerine gitmezse bu at yine çıktığı gibi bitirir güle oynaya. Virajı bir buçuk iki boy önde döndüğü zaman bu atı kimse geçemez arkadaşlar. Yani e, bu böyle gruplarda yani. Atıyorum bir Rhythm Divine falan olursa tabii ki Rhythm Divine'a dayanamaz. Yani böyle gruplarda Pastoral Senfoni'miş, Hawking'miş, Birdello'ymuş. Eğer atı bırakırlarsa tempoyu e, sert götürmezse bitirir yani. Onun için e, büyük ihtimalle de öyle olacak gibi görünüyor. Üzerine gitmeyecekler. Yine herkes kaderine razı olacak. Altı kazanabilir. Ama olur da biraz üzerlerine giderse bir iki de onu geçebilir. bir iki altı yazalım biz. Çünkü biz hiç tek yazmadık Şeri Şeri Lady. Şimdi biz tek yazsak <laughs> at gelmez yani bizim şansımıza. bir iki altı yazalım.
Bir sonraki koşuya geldiğimizde iki bin yüz metre çim pistteki bu yarışta bir numaralı Poker Face'in bu gruptan böyle biraz daha kaliteli bir at izlenimi veriyor bana. İyi koşar. üç numara Romolo yani çimde daha etkili gibi geldi bana. Ayhan Kurşun'la böyle yarışlarda etkili olabilir. beş numara Wolf and Wolf hiç e, bir türlü pota önde geçemiyor. Müslüm'ü bindirmişler. Bir de bu iki numaralı Mystical Victory'nin şöyle bir avantajı olabilir. Altlardaki atları e, çok iyi bilmemekle beraber Zingi ve Ark Royal'ı bilmiyorum. Duru kızımla Gumball bekliyor. Yani Mystical Victory kolay önde kaçacak tempoyu kurarsa ters bir yarış yapabilir diye düşünüyorum Hışman Çizik'te. bir üç beş iki yazalım arkadaşlar buraya. yedinci koşuya geldiğimizde beş numaralı Prokop yarış gördü. Bir aksilik olmazsa kazanma şansı çok yüksek. Uzunu yapar diye düşünüyorum. Tek rakibi sekiz numaralı Storm Falcon diyorum arkadaşlar. beş sekiz yazarsak yeterli olur. sekizinci koşuya geldiğimizde bin dört yüz metre sentetikte çim pisti biraz eksik olan ama sentetikte fena yarışlar olmayan iki numara Kingdom of Fire yarışın en şanslı atıdır. Yine bu altı numaralı Big Name ee, önde yalnız kalırsa ters bir yarış yapabilir ama yarın için önde yalnız kalmaz. iki üç gidip düzlük üzerinde ataklarını sıklaştırırsa tehlikeli olabilir altı numaralı Big Name ve beş numaralı Tivoli Gypsy Girl ekürlerini de yazarsak buraya atlatırız diye düşünüyorum. dokuzuncu koşuya geldiğimizde bir numaralı Artuklu düzeldi. Son yarışı fena değil. Önde e, yalnız kaçacak gibi görünüyor. Kendisini fazla rahatsız edecek at yok gibi görünüyor. Numarayı alıp gidip virajı önde döndüğü hemen hemen hiçbir yarışta geçilmedi bu at arkadaşlar. Ee, yarın için de aynı senaryo gerçekleşirse düzlükte direnebilir. Dikkat! altı numara Kara Mustafa son yarışı uzundan etkilendi. Sentetiğe ilk kez çıkıyor ama yine iyi koşabilir. Kalite bir at. sekiz numara Baba İsmail tam bir sentetik atı. Sonda uzun, son yarışta uzunda bile geldi. Mutlaka yazmamız lazım. dört numara Deniz'imin tam mesafesi e, Hışman çizikle etki olabilir diye düşünüyorum. Ve yedi numara Taykut yani çok büyük bir at, kalite bir at ama bozuldu. Bir türlü düzeltemediler. Eğer düzeldiyse Koca Kaya'yla günün sürprizini yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün onuncu koşusuna geldiğimizde bir numaralı Baldemar'ın bu uygun grupta bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Mesafe tam lehine, iki üç gidip düzlük üzerinde hemen dört yüzde kuracağı baskıyla koşuyu lehine çevirecektir diye düşünüyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde on birinci koşusuna bir tane taydan çok çok umutluyum. Çok ters bir yarış yapabilir. altı numaralı Kazanlı Samet Erkuş'la dikkat edin. Bugün Ankara'da son Efes bombayı patlatıyordu ama sonlarda geçildi. Bugün yarın için Kazanlı'yla bu, bunu gerçekleştirebilir. Çok güzel bir fiziği falan çok iyi. Çok hoşuma gitti. Düzlük üzerindeki ataklarını beğendim. altı numara Kazanlı ilk atımız. üç numara Erzincanlı ve beş numara Havza Aslanı da çime ilk kez çıkıyor. Bunları da yazarsak Yeterli olur görüşündeyim. Son ayak altı üç beş arkadaşlar. Hepinize e, sevgiler, saygılar. Yarın için bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz e, mutlu oluruz. WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç arkadaşlar. WhatsApp grubumuz ücretlidir. Lütfen onu bilerek arayın. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.